Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz tığ işi bir model göstermek istiyorum. Şu şekilde bir örnek parça çalıştım. Bu çalıştığım parça 1, 2, 3, 4, 5 modelden oluşuyor. Şöyle 5 modelin ölçüsünü vereyim. Ön lastiği ile birlikte 5 model 23 santim geliyor. Şu şekilde ara modeli ile bir model 4 santim geliyor. 38-40 beden için çalışmak istiyorsanız önlerini 6 model ve ön lastiği, arka parçasını 12 model olarak çalışabilirsiniz. Dilerseniz modeli etol şal yapımında da kullanabilirsiniz. Ben angora ip ile çalıştım. 3 numara 1,70 milim kalınlığında tığ kullanıyorum. Şu şekilde iki parça üzerine modelimin anlatımını yapmayı düşünüyorum. Öncelikle zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Siz kullanacağınız yere göre alt kısmına trabzan hazırlayabilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve buraya batarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar hemen yan tarafına batıyorum ve tekrar ikili trabzan yapıyorum. Zincir ile birlikte 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir zincir sayıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Aralarda 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şunu belirteyim, modeli uygularken bu başlangıç zincirinin sıkılığına, gevşekliğine göre örgünüz toparlayabilir ya da geniş durabilir. Bu battığınız zincir aralıklarını kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Şu şekilde bittiği zaman baktığınız zaman üst kısmının bu şekilde marulu durmaması lazım ya da alt kısmının bu şekilde marulu durmaması lazım. Bu aralardaki zincir gevşekliğini kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlamanız gerekiyor. 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye batıyorum.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, ikinciye batıyorum. Tekrar 5 zincir. Benim elim biraz sıkıdır. O yüzden 1, 2, 3. zincire batıyorum. Bu araları üçlü trabzan yaptığım zaman biraz buralar uygun durmadı. O yüzden bu araları ikili trabzan olarak devam ediyoruz. İlk sıramızın kurulumu bu şekilde. Şimdi burayı ön lastik için hatta neyse hiç devam etmeyelim, kafanız karışmasın. Tekrar iki zincir çekip örgümü döndüm. Aynı şekilde trabzanlarımı oluşturuyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Burada şu anda 3 tane deliğim var. Bu 3 deliğin ortasındaki deliğe batıyorum. Önce sıkı iğne ile zincirimi buraya sabitliyorum. Sonrasında buraya ilmeğimi çekiyorum. Burada ilmeğin boyunu çok uzun tutmayın. Bir kez örüyorum. İçerisine batarak buradan bir ilmek alıyorum ve kapatıyorum. Minik bir örümcek yaptım. Tekli örümcek. Sonra aynı deliğin içerisine batıyorum. Sık iğne ile örümceğimi kapatıyorum. Tekrar bir tane minik örümcek yapıyorum. Ve deliğimin içerisine batarak sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde 5 adet tekli örümcek yapmamız gerekiyor. Bu örümcekleri eğer büyük yaparsanız bir sonraki sırada ilmekleriniz çok uzun olacaktır. Bunu göz önünde bulundurun. 1, 2, 3, 4. Sonuncuyu yapıyorum. 5 adet tekli örümcek yaptım. Ve aynı yuvanın içerisine sık iğne ile bu örümceklerimi kapattım. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Başını doladım. Aradaki ikili trabzanlarımı yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ortadaki yuvaya batıyorum. Ve buraya 5 adet tekli örümcek yapıyorum.
Örümcekli bir model olduğu için angora iplerle çok zarif duruyor. Orta kalınlıkta iplerle de yapabileceğiniz bir örnek. Bu haliyle etol şal yapımında da kullanabilirsiniz. Örümcekleri yaptıktan sonra deliğin içerisine sık iğne ile kapatıyoruz. Şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane örümceğimi yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve kenardaki ikili trabzanlarımı yapıyorum. Çiçeğimin kurulum sırasını bu şekilde tamamlamış oldum. Dediğim gibi bakın bu zincir şu anda benim elimin sıkılığına göre tam denk gelmekte. Ama eğer elinizin sıkılığı gevşekliği bu zincir kısmı çok sıkı ise bu aradaki battığınız yerleri 3. delik yerine 4. deliğe veya 5. deliğe şeklini değiştirebilirsiniz. İster şöyle minik bir parçada bir model çalışın. Tekrar 2 zincir çektim, geri döndüm. Ve trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi burada trabzanlarımı tamamladıktan sonra zincir çekmiyorum. Bu 5 tane oluşturduğum örümceğim var. Şu tepesinden baktığım zaman bakın iplerim görünüyor. Arka taraftaki ilmeğime giriyorum, uzatıyorum. İçine batarak sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanındaki şöyle göstereyim. İlmeğimi uzatıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 4 zincir çekerek aynı yuvanın içerisine pipiriğimi oluşturuyorum. 4 zincirle tekrar pipirik oluşturuyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Sırasıyla örümceklerimi çekerek boyunu uzatıyorum. Önce içerisine girerek sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak bir tane pipirik oluşturuyorum.
Bu şekilde 5 örümceğimizi pipirik ile çiçek haline getiriyoruz. Hiç zincir çekmeden başını doluyorum. Aradaki trabzanlarımı, ikili trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen aynı şekilde ikinci çiçeğime geçiyorum. 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak bir tane pipirik oluşturuyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak şekilde çiçeğimi tamamladım. Zincir çekmeden başını doluyorum ve ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemlere tekrar geri dönüyoruz. Hemen geri dönüyorum. Önce trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci pipiriye batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci pipiriye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ve aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Böylece ikinci modelimizin alt zeminini hazırlıyoruz. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bir tane atlıyorum, ikinciye batıyorum. Bu zincirlerin sıkılığını, gevşekliğini kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre değiştirebilirsiniz. 5 zincir çektim ve trabzanlarımı yaparak sıramı tamamlıyorum. İkinci modelimin de başlangıcını böylece yapmış oldum. Örgümü çevirdim. Hemen bu sırayı da nasıl yaptığımızı tekrar görelim. 5 tane zincir çekiyorum. Birinci deliğe atlayıp ikinciye batıyorum. Buraya tekli örümcek yapıyorum. Yuvaya batıyorum ve bu tekli örümceği sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde bir önceki sırada yaptığımız 5 tane örümceği yaparak tamamlıyoruz. Bakın bunu zincir üzerine yaptım. Biraz hafif üzeri marullu durdu. Zinciri sıkı çekmişim ama Şu gördüğünüz parçayı daha önceden aradaki boşluklarını daha büyük yaptığım zaman bu üzeri kısmı maalesef lastik çok geniş, üzeri böyle toparlandı. Ben kendi elimin sıkılığına, gevşekliğine göre trabzanların üzerine batarken aynı sayılarda battım. Üzeri aynı şekilde dümdüz devam etti. Dediğim gibi bu kısmı kendi elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlamanız gerekiyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.